Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane kanalından ben Emre. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Minecraft Survival bölümünün ikincisiyle karşınızdayım. <clears throat> Bende bir hata oldu arkadaşlar. Benim bu bütün eşyalar gitti ve ben ilk videodan bakarak böyle eşyalar aldım. Aa, kapı almayı unutmuşum. İki tane de kapı alacaktım. Neyse. Bu eşyalar varmış. İlk videodan bakarak aldım ben. Hatırlarsanız böyle bir yerde kalmıştık. Evi tamamlayamadan bitmişti. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şu kapıyı kırarak. Şuraya şunu koyalım. Şimdi oldu. Üstü tamamlayacaktık. Üstü de şunlardan yapalım. Ondan çok var. Üstü de benzinden yapalım. <clears throat> Şöyle. İlk bölümden yatak yapmışız Allah'tan. Yani geceleri vardı, bakayım şuna. Barış şimdi. Şimdilik barışçıl olsun. Açlığımız hızlı bir şekilde bitmesin. Akşam olduğu zaman biz o şeyi düzeltiriz. Bu meşaleleri de şeyden almıştık herhalde, bonus sandıktan. Çevresinde oluyordu. Ya da bir uzaktan şu şekilde bakalım. Konulmuş. Güzel. <clears throat> Kömür. Güzel bir yere yapmışız gerçekten de. Su ve lav var. Bayağı bir iyi. Neyse. Şey var mı? Varmış. <clears throat> Cam yapalım ya bunlardan. Toplayalım yeterince kadar. Bu ağaç da havada kalmış. Kesmişiz herhalde. Ama tam da kesmişiz. Onu da keseriz şimdi. 16, 20 tane oldu. 21 oldu her neyse. Şu ağacı da keselim. <clears throat> Niye öyle oldu? Şöyle yapalım. Bu da son herhalde. O da açık olmuş. Neyse uğraşayım onunla. Yumurta. <laughs> Şimdi şu şekilde yapacağım camı. 1, 2, 3, 4 tane bundan. 1, 2, 3, 12 tane yetermiş zaten.
2, 3, 4. Tamam, bu şekilde güzel oldu. Şimdi fırınımız yok mu? Aa, çok kötü oldu gerçekten. Şu an hiç taş yok. Neyse şuradan kazalım. Hem de şey almış oluruz. Kömür almış oluruz. Aa. <laughs> Neyse. Abi ama yani. Nerede o kömür? Ben niye uğraşıyorum ki? Kömür yanlış yerde almış. Küfür etmek yani şu an yeridir. Gece oluyor sanırım. Güneş aynen batıyor. Ay pardon. Şu barışçılığı biz bir kolay alalım. Kaç gün oldu? 3 tane, neyse yeter şimdilik. 1, 2. Fırın falan yapacağım ve aletler yapacağım için şimdi tahtalar yetmiyor bize, taştan yapacağım. Onun için arkadaşlar bayağı bir kazmam gerekiyor. Şunu şöyle yapayım. Bayağı bir kazmam gerekiyor. Bir 20 tane kazacağım ve bırakacağım. Evet. <clears throat> Hadi 25 tane yapalım. Tamam. Canavarlar çıkmış mı? Burada aynen canavarlar çıkmıyordu. Öyle bir şey vardı ilk bölümde de sanırım. Canavarlar neden burada çıkmıyordu? Başka yerlerde var mı acaba? Kolay normali alalım. Böyle. Kolayda canavarların çıkması gerekiyordu ama. Aynen çıkması gerekiyordu. Hadi bir normali alalım. Belki fail olmuştur. Gerçekten canavar yok şu an. Oha. Çüş. Normalde de çok çıktı. Kaç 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 kaç. Örümcek mi geliyor? Zombiler kapıyı kıramıyordu sanırım. Zorda kırıyordu. Hemen şöyle. Şey yok ya.
Bir 4 tane yeter sadece, yok fazlasına. Nereye gidiyoruz ya orada? Zombilerle iç içe yaşıyoruz şu an. Ben sandığım yok mu? Çok güzel sandık yokmuş. Allah'ım yarabbim. Ne yaptım ben? Kafam çok karıştı. Şuraya da bir iki tane şöyle şey yapalım. Evet. Şöyle yapacağım. Böyle mi yapıyorum? Bak nasıldı? Ay ben ne yaptım ya? Tövbe. Böyle mi? Nasıldı lan? Skype'tan mesaj geldi. Nasıl abi o? Unuttum vallahi. Neyse. Şöyle şunlarla fazla var bizde. Şu kalk. Şunu at, şu ikisi pişene kadar pişsin dursun. Biz de hemen yatalım şuradan. Sabah. Ya da yatmayalım. Şöyle bir şey yapacağım. Belki riskli olacak ama bir tane taş kılıç yapıp dalacağım zombilere. Böyle boşu boşuna şey yapma. Durmayalım. İlk bölümde ah. Oo. <laughs> Aa. İlk bölümde hatırlarsanız şey olmuştu. Oha. Oha. Bir dakika abi. Bir git, bir git. Dur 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 dur. Açım ben, aç. Oha. Yapma bunu bana. Gidin ya abi. Evin yanında patlarsa bir de çok kötü olur. Ah. Ölüyorum. Şaka maka ölüyorum ben. Oha, normalde. Oha, zombi koştu mu az önce? Ya bir şunu uzaklaştırsak ya. Bir dakika, iyi bu değil. Neyse arkadaşlar. Çok zor oldu, ben uyuyayım. Uyu uyu. Havada yatıyorum şu anda. <laughs> Neyse. <clears throat> Ve sabah oldu. Sanırım zaten 15-13 dakika falan, 13 dakika bile olmadı. Ben videoyu burada keseceğim. Yoksa videonun sonu kötü olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalı takipte kalmayı unutmayın ve abone olun.